Sofralarımızın baş tacı, en temel, en sık tükettiğimiz öge olan ekmek Eskişehir'de de yarından itibaren zamlı olarak satılacak. Daha önce iki yüz gramı bir buçuk lira olan ekmeğin fiyatı iki yüz otuz gram olarak güncellenecek ve iki liradan satışa sunulacak. Konuyla ilgili İç Anadolu Fırın İşverenleri Sendikası Başkanı Musa Kazım Mülazımoğlu bir açıklama yaptı. Girdilere dikkat çekti. Fırıncıların yaşadığı zorlukları ve aylardır üst üste gelen zamları dile getirdi ve zam yapmaktan başka çaremiz yok dedi.
Eskişehir'de bir lira elli kuruştan satılan iki yüz gram ekmeğe zam geldi. Gramajı iki yüz otuza yükseltilen ekmeğin fiyatının ise iki lira olmasına karar verildi. Yapılan zamla ilgili konuşan Eskişehir İç Anadolu Fırın İşverenleri Sendikası Başkanı Musa Kazım Mülazımoğlu, fırıncıların girdi maliyetlerine dikkat çekerek vatandaşlardan kendilerine hak vermelerini istedi.
Fırıncı esnafının ham maddesine serbest piyasa ekonomisinden yararlanarak gün geçmiyor ki, ay geçmiyor ki zam olmasın. Bu zamlar yüzde yirmi ile yüzde altmış arasında değişiyor. Fırıncı ekmeğe zam yapmaktan başka çaresi yok. Ticaretini devam ettirebilmesi için, imalatını devam ettirebilmesi için senede bir sefer en asgarisini alabilmek için uğraş veriyoruz. Birinci aydan itibaren başvurumuzu yaptık. Beşinci aydayız. Birinci ayda biz ekmeğin gram fiyatını isterken unun çuvalı yüz yirmi liraydı. Bugün yüz altmış lira. Bu şartlar altında inanın başka bir şeyimiz yok. Çıkarım söz, e, kurtuluşumuz yok yani. Zam almak zorundaydık. Onun için yirmi otuz gram gramı koyarak, iki yüz gramın üzerine otuz gram koyarak iki lira yaptık. Vatandaşın bu şartlar altında bize hak vermesini istiyoruz.
Ekmeğin gramajını otuz gram yükselttiklerine dikkat çeken Mülazımoğlu, yüzde on beş virgül dokuz oranında bir zam yaptıklarını söyledi.
Sadece elli kuruşluk zam algılanmaması lazım. otuz gramda gramından yükselttik. yüzde on beş nokta dokuz bir oran zam yaptık biz. Oysa bizim ham maddelere yirmi ile altmış arasında değişiyor. En asgari halkın ekmeği mantığını önde tutarak inan zam uygulamaya şey yaptık.